Merhabalar, ben Gizem. YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alerjik cildime kullandığım ürünlerden bahsedeceğim biraz. Çok alerjik bir cildim var. O yüzden kullandığım her şeyde büyük problem yaşıyorum. Bunun başında yüzümü nemlendirmek için ya da temizlemek için kullandığım ürünler de geliyor. Çok problemler yaşadığım için cildiye doktoruna gittim ve onun önerisi doğrultusunda birkaç parça bir şey aldım. Ondan önce bir şey aldım, ondan sonra bir şey aldım. E, doktorlara gittiğimde genelde söyledikleri şeyler kozmetik ürünler kullanırken, ki aslında nemlendiriciler ve işte saçımızı yıkadığımız şampuanlar, duş jelleri de buna giriyor biraz. E, birazcık deneyerek gitmemiz. Hani alerjik olmayan ürünlerden, mümkün olduğunca doğal ürünlerden faydalanmamız ama bunları da deneme yanılma, yanılma yöntemiyle keşfetmemizde ve ben bu keşif yolculuğuna Yves Rocher'la başladım. Bilmiyorum doğru telaffuz ediyor muyum? Ürün markaların, markaların adını böyle bir garip telaffuz edebilirim. Yapabilirim bunu. Ee, ilk Yves Rocher'a gittiğimde bu hop göz kremini aldım. Ya yaşlandığımı düşünüyorum artık. yirmi yedi yaşına geldim ve sanıyorum ki ufaktan kırışıklık giderici ürünlere başlamam gerekiyor. Geç bile kalmış olabilirim. E, dolayısıyla göz çevrem için krem kullanma isteği oluştu bende. Kırışmayayım diye. Artık geç mi kaldım bilemiyorum. Bu göz kremini aldım ve tabii ki alerji yaptım. Daha sonra bir süre Yves Rocher'dan vazgeçemedim ve bunu aldım. Tabii ki bu da alerji yaptı. Ee, ve birkaç parça bir şey daha aldım. Onları geri iade aldılar, almadılar. Yves Rocher kullanamadığımı fark ettim. Gerçekten onda büyük bir alerji problemi yaşadım. Göz kalemlerini aldım, rimellerini aldım. Birçok farklı ürünü denedim ve alerji olayını çözemedim o marka ile. Ve daha sonra doktorum dedi ki sen en iyisi Sebamed'e yönel. Ve şu an bir Gizem'in Sebamed ile imtihanını göreceksiniz. Bu gördüğünüz yüz kremim, göz kremim, duş jelim ve şampuanım. Gerçi sizlere bahsetmiştim, Revox at kuyruğu şampuanı kullanıyorum. Dolayısıyla şu an bu şampuanı bir kenara kaldırdım ki bakın size ne göstereceğim. Sanki bir, bir şeyler oluyor gibi, yani böyle bir şeyler <laughs> oldu. Bilmiyorum, şu an çok garip gözüküyor. İyi mi oldu, kötü mü oldu ama e, bir süre daha şampuanı, o şampuanı kullanmaya devam edeceğim. Dolayısıyla Sebamed'im bir köşede duruyor. Everyday shampoo aldım. Her gün kullanım için. Doktor önerdiği için bunu aldım. Gayet de memnundum aslında.
Duş jelimde Fresh Shower ve duş jelini hala kullanıyorum zaten. Ee, ve burada bir de elimde kutusu olmayan bir sabun var. Bu da Sebamed'in e, siyah noktalar ve sivilceli ciltler için olan ürünüydü. Şimdi ben bu süreci nasıl yaşadım? Ee, bütün yüz kremlerini denedikten sonra birkaç farklı firmanın Olay'inkileri denedim genelde. Aa, bu arada Olay'ın şu göz e, kremini kullanıp yine alerji sorunu yaşadım. Böyle evde bir dünya duruyor ama yüz kremlerini annem kullandı. Dolayısıyla elimde e, daha önce kullandığım yüz kremlerinden yok ama Sebamed'in bu ürününden Moisturizing krem diyor. Hiç memnun kalmadım. Yani yüzümü nemlendirmesinden memnun kalmadım. Hiçbir işe yaramadığını düşünüyorum. Ben bu kremden memnun kalmadım. Ve şu an bunu kullanıyorum. Roge'un. Roge'um deniyor. Bilmiyorum. Ee, Pro Preserve, Preserve sanıyorum. Bundan biraz daha memnun gibiyim ama yine de böyle çok tatmin etmiyorum. Çünkü bu da çok yağlı geldi cildime ama şu an onu kullanıyorum. Çünkü Sebamed'den biraz daha, bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama göz kremi olarak alerji yapmadığı, çok mutluyum. Bu göz kremini kullanıyorum. Ama yüzümü temizlerken birçok farklı yüz temizleme ürünü kullanıyorum ama bir de cildimi temizlemek için yine de sabun kullanıyorum peelinglerim falan dışında. Ee, Dalin denemiştim. Ama olduğu gibi duruyor neredeyse. Çünkü Dalin de yüzümü çok kuruttu. Sebamed'in bu şeyi, kremi diyecektim. Sabunu da iyi gibi ama ben bundan önce Sebamed'in başka bir sabununu kullanmıştım. Rengi yeşildi. Adını hatırlamıyorum. Bulursam alta bir yere şöyle eklemeye çalışırım. O çok daha iyi bir yüz temizleme sabunuydu. Gerçi sabun diyorum ama bunlar sabun içermeyen temizleyici ürünler. Hani üzerinde sabun içermez yazıyor. Ee, bu kadar sanıyorum ki. Yani benim şu sıralar kendimi temizlemek ve nemlendirmek için kullandığım ürünler bunlar. Birazcık Sebamed reklamı yapıyormuş gibi oldum ama benim gibi alerji cilt problemi yaşayan e, arkadaşlarımıza, insanlara, büyüklerime, küçüklerime yardımcı olmak istedim. Çünkü ben gerçekten bu ürünleri bulana kadar bayağı göz kremlerinde görüyorsunuz yol kat ettim ve e, bunlar çok pahalı kozmetikler değil aslında benim kullandıklarım. Çok pahalı kozmetikler kullanmıyorum. Param yok. Ama gerçekten ciddi hani paralar ödeyerek aldığınız ürünler oluyor sürekli aldığınızda ve değiştirdiğinizde ve bir kere kullanıp alerji yaptığını görüp o ürünü kenara ayırmak da çok mutsuz ediyor insanı. Dolayısıyla ben kendi yaşadıklarımı paylaşmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.